Bu bütün misafirlerimin bana sorduğu muz tatlısı. dört yüz gram yoğunlaştırılmış sütüm var. Bunu tencereme ekliyorum. Bu adımda muhallebi gibi bir şey yapacağız. iki yüz gram krema ekledim ve dört yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Bir çırpma teli kullanarak malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bu ilk adımın sıcakken yapılması gerekiyor. Çözünene kadar karıştırıyoruz. Bittiğinde bir litre süt ekliyorum. Sütün hepsini ekliyorum. Şimdi bir yemek kaşığı vanilya özüm vardı. Onu da ekledim. İyice karıştırıyorum. Bir sonraki adım karışımımızı ocağa koymak. Ateşin altını açıyorum ve koyulaşana kadar çırpıyorum. İpucu sürekli karıştırmaya devam etmek. Kremamız koyulaştı ve artık hazır. Doğru kalınlık, doğru kıvam bu şekilde olmalı. Isıyı kapatıp bu şekilde tenceremize alıyoruz ve bir borcama döküyoruz. Sonuç gerçekten inanılmaz olacak. Yaklaşık iki saat buzdolabında bekletiyoruz. Biz de bu sırada karamelimizi hazırlayalım. Toz şeker vardı. Toz şekerimizi eriteceğiz. Eridikten sonra bir bardak su ekleyeceğiz. Burada önemli olan suyumuzu yavaş yavaş eklemek ve karamelimiz yanmasın diye de sürekli bir şekilde karıştırmak. Suyun geri kalanını da ekledim. Karameli çözmek için iyice karıştıracağız şimdi. Şeker eridikten sonra karamelimiz hazır. Bir sonraki adımımızda yedi adet dilimlenmiş muzumuz vardı. Bunları karamelin içine ekliyorum ve yaklaşık beş dakika pişmeye bırakacağız. Bu sürecin sonunda muzlarımız hazır ve karamelin rengi bu şekilde oldu. Karışımı şimdi hazırlamış olduğumuz kremanın üzerine dökeceğiz.
Gerçekten şimdiden yemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor ve inanılmaz kokuyor. Yaklaşık dört saat buzdolabında bekleteceğiz. Ve tatlımız hazır. İsterseniz bir deneyelim. Üstündeki karamelli, muzlu şurup gerçekten mükemmel oluyor. Herkese afiyet olsun.